Aydın'ın Efeler ilçesinde iki otomobilin çarpıştığı kazada iki kişi yaşamını yitirdi, bir çocuk, üç kişi yaralandı. Kaza saat 23.30 sıralarında Aydın-Muğla Karayolu Çiftlikköy Mahallesi girişinde meydana geldi. Çine'den Efeler istikametine seyir halinde olan Köksal Tayfun Akyüz yönetimindeki plakalı otomobil Çiftlikköy Mahallesi'nden karayoluna çıkan Mustafa Satıcı yönetimindeki plakalı otomobille çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine itfaiye, sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Sürücülerden Mustafa Satıcı kaza yerinde yaşamını yitirirken aynı otomobildeki Mahmut Bengi ile diğer otomobildeki Hatice Akyüz, Burak Akyüz ve Kamil Akyüz ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan Mahmut Bengi de doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Kazada yaralanmayan Köksal Tayfun Akyüz jandarma ekiplerince gözaltına alındı.